Merhabalar sevgili velilerimiz. Ben Şehit Astsubay Ümit Başaran İlkokulu Rehber Öğretmenlerinden Merve Ayaydın Ercan. Ee, diğer arkadaşlarımın da bahsettiklerinin üzerine ben de birkaç bir şeyler anlatmak istiyorum sizlere. Benim anlatacağım konu çocuklara olan yaklaşımımızla alakalı olacak. Bu süreci nasıl geçireceğiz, nasıl değerlendireceğiz, nasıl bir üslupla çocuklarımıza yaklaşacağız, biraz bundan bahsedeceğim. Ama öncelikle eminim diğer arkadaşlarım da bahsetti. Normal olmayan bir durum yaşadık. Deprem, pandemi süreci gibi deprem de bizim için normal olmayan bir durumdu. Bu normal olmayan duruma, olağan dışı duruma karşı da bazı tepkiler açığa çıktı. Kaygı duygularımız, korkularımız e, açığa çıktı ve bu aslında gayet normal. E, Bilmemiz gereken bu yaşadığımız olumsuz psikolojik durumun gün geçtikçe azalacağını ve büyük oranda da zaten bunu yaşıyoruzdur şu an. yirmi gün geçti hemen hemen depremin üzerinden. Normalleşme sürecine girmiş bulunmaktayız. Gitgide ilk gün yaşadığımız korku, korku biraz daha hafiflemeye, kaygı azalmaya başladı. E, bu da böyle olmaya devam edecek aslına bakarsak. E, bunu öncelikle kendimize söylememiz gerekiyor. Daha sonra çevremizde çocuklarımıza bunu anlatmamız bizim için, çocuklarımız için çok önemli olacak. Bu anlamda çocuklarımızı rahatlatmamız önemli. Eğer tabii bu kaygı durumunda azalma olmuyorsa o zaman farklı önlemler alma yoluna gitmemiz gerekiyor. Bu konuyu da ihmal etmemek gerekiyor. Bu süreçte nasıl davranacağız çocuklarımıza? Öncelikle bazı her çocuk farklı yaşar bu durumu. Bazıları çok kaygıyı yüksek yaşayabilir, bazıları hiç olmamış gibi davranabilir, hiç fark et, farkında bile olmayabilir yaşanılan sürecin. E, bu herkesten, kişiden kişiye, çocuktan çocuğa hepimiz için farklılık gösteren bir durumdur. Bir davranış e, açığa çıkmasıdır diyebiliriz. E, çocuklarımız açısından da bizim gözlemlerimiz, yani anne baba olarak sizlerin gözlemleri çok önemli olacak. Çocuğunuzun nasıl duygular açığa çıkardığı ile ilgili. Bazı çocuklarımız da sizinle bu durumu paylaşmak isteyecek, konuşmak isteyecek, e, sizin fikirlerinizi almak isteyecek. Bu durumda bizim yapmamız gereken, yani veli olarak sizlerin yapması gereken çocuklarınızı e, anlayış ve saygıyla dinlemek olacaktır. Onları yargılamadan, düşüncelerini yadırgamadan, yönlendirmeden dinlemeye çalışmamız gerekiyor. Ama eğer hani çocuk konuşmak istemiyorsa kesinlikle zorlamamak da gerekiyor. Ee, zorlayarak bu konunun üzerine durması yine çocuğu olumsuz etkileyecek bir durum olacaktır. Yönlendirmeyi de şu şekilde açıklayabilirim. Çocuğu dinlerken e, Eminim çok korktun, ne kadar korkunç bir olay değil mi? Ya da niye bu kadar korkuyorsun ki? Hani korkulacak bir şey yok, rahat ol gibi cümlelerden kaçınmak gerekiyor. O kendi duygusunu tamamen kendi düşünceleriyle anlatmalı ki e, onları anlayabilelim. E, tabii anlayabilelim derken sizin de onları onları dinlerken onları anlamaya çalıştığınızda hissettirmeniz gerekiyor. E, daha sonrasında normalleşmeden bahsetmiştik. E, pandemi sürecinde de bu normalleşme cümlesini oldukça duyduk. E, deprem sonrasında da normalleşmeye gideceğimizden bahsettik. Normalleşmeye giderken e, çocuklarımız için en önemli şey de, yani yapabileceğimiz en güzel şeylerden biri de bu süreci hızlandırmak olacaktır. Normalleşme sürecini nasıl hızlandırabiliriz? Ee, çocuklar size yaşadıkları kaygıyı, korkuyu anlat, anlatmak istediklerinde bu, bunu anlatmalarına izin vereceğiz. Deprem hakkında konuşmaya zorlamayacağız. Onları dinleyeceğiz ve anlayış göstereceğiz ve bu duyguların normal olduğunu onlara anlatacağız. Zaten e, online eğitime başlamış olmaları bile onların normalleşme sürecini hızlandırdı. Nasıl hızlandırdı? İşte deprem sonrasında bir hafta okula gitmediler. Farklı bir durum var, farklı bir olay yaşanıyor dediler. O ilk yaşadıkları yoğun kaygıyı yaşadılar. Gitgide bu hafiflemeye başladı ve sonra okul eğitimlerine devam etmeye başladılar. Ha, evet, işte derslerimizi dinliyoruz, öğretmenimiz bize ders anlatmaya devam ediyor. Hayat kaldığı yerden devam ediyor. Her şey normal yoluna girmeye başladı şeklinde farkında olmadan bir düşünce geliştirdiler zaten. Bundan sonrası için de bu düşünceleri desteklememiz gerekiyor. Onları rahatlatmamız gerekiyor. Güvende olduklarını hissettirmemiz gerekiyor. Her zamankinden biraz daha fazla ilgi, yakınlık, şefkat göstermemiz yine onların toparlanmalarına büyük katkı sağlayacak. Çocuğunuza samimi bir şekilde onu sevdiğinizi söylemeniz, sevildiklerini ve değer gördüklerini hissetmeleri onları daha mutlu ve umutlu hale getirecektir. Yine bu süreci bu şekilde yönetmek e, önemli. Güven verin dedik. E, güven verirken şu yaklaşımda bulunmamız çok önemli. Gerçekçi olmalıyız. Yani abartıdan uzak, yalandan uzak cümlelerle onların artık güvende olabil olduklarını, bu konuda gerekli önlemleri aldığınızı, e, tekrar bir deprem olursa onları korumak adına elinizden geleni yapacağınızı e, bilmesi önemli. E, şunları da konuşabilirsiniz. Deprem anında evinizde nereye saklanabilirsiniz? Nasıl tepki vermeniz gerekiyor? Bu süreci en iyi şekilde nasıl atlatabileceğinizi evinizde değerlendirebilirsiniz. Ama bu, bu konuları yine çok sık, çocuk eğer istemiyorsa özellikle konuşmayı çok sık açmak da iyi değil. Sadece o süreci nasıl yönetebileceğiniz hakkında bir aile toplantısı, bir yemekte bu konuda görüş alışverişi gibi e, Bu durumu değerlendirebilirsiniz. Bu yine onun şu duygusunu oluşturur. Evet, ne yapacağımı biliyorum. Eğer böyle bir şey bir daha yaşarsam e, ne yapacağımı biliyorum. Ailem de beni koruyacak. Ben bunu biliyorum. Artık güvende hissedebilirim gibi bir düşünce oluşturabilir. Kafasındaki çocuğun, çocuğun kafasındaki şüpheyi, endişeyi en aza indirmeye çalışın. Takdir edin onu. E, özellikle çocuklar deprem sürecinde bazı duyguları, davranışları açığa çıkardılar. Ne, nedir bunlar? E, dikkatli ve düşünceli davranma, cesaretli olma, umutlu olma gibi birçok güçlü yönlerini açığa çıkardılar aslında. Özellikle bugünlerde çocuklarınızın olumlu davranışlarını gördükçe bu davranışlar için onları takdir edin, onları övün. Bu onları şımartmayacaktır. Bu onların olumlu davranışları tekrar e, yeniden yapması için cesaretlendirecektir ve kendilerine olan güvenlerini de arttıracaktır. Bu anlamda çocuklarınızı destekleyebilirsiniz. Oyunlar oynayabilirsiniz. Tabii bize şu an işte oyun öncelikli bir ihtiyaç gibi gelmeyebilir. Hani daha öncelikli ihtiyaçlar var. Oyun oynamak ilk ihtiyaç değil gibi değil diye düşünebiliriz. Ama çocukların yine kendilerini daha iyi toparlayabilmeleri için hoşça vakit geçirebileceği etkinlikler yapması gerekli olduğunu düşünerek hareket etmeliyiz. Rutinlerimizi koruyun diyeceğim ama şu an hani çok fazla rutin oluşturamıyoruz. Değişen şartlardan dolayı işte yüz yüze eğitimden online eğitime, sonra tekrar yüz yüze online derken bazı şeyler sürekli değişiyor ama uyum sağlayabiliyoruz her birimiz. Bizim de amacımız bu aşamada normalleşme sürecine uyum sağlarken belli rutinler oluşturmak ve bunu korumak. Yine bundan sonrası için online eğitim süreci başlayacak önümüzdeki hafta itibariyle. Başladıktan sonra zaten ders programları oluş, oluşmuş olacak. Belli saatlerde belli işleyecekleri dersleri biliyor olacak çocuklar. Bu bile zaten bir rutinin oluşması anlamına geliyor. Belli bir düzenin oluşması anlamına geliyor. Ama ders saatleri dışında ev ortamında da işte yemek saati, aileyle vakit geçirme e, zamanı, e, ödev yapma zamanı gibi belli tekrar eden davranışları söz konusu olacak. Bunları da belli bir tutarlılık şekli, tutarlı bir şekilde uygulamaya, bir şekilde rutin oluşturmaya çalışmanız gerekmekte. Tutarlı bir şekilde bu süreci yönetmeniz gerekmekte. E tabii çocuklardan bahsediyoruz ama e, aslında sizin de kendinizi ihmal etmemeniz gerekiyor. Siz ne kadar iyi olursanız, ne kadar mutlu ve umutlu olursanız çocuklarınız da o kadar e, bundan iyi yönde etkilenecektir.
Ee, yaşadıklarınızla baş etmek için mümkünse kendinize de zaman ayırın. Sağlığınıza dikkat edin. Yaşadıklarınızı yakınlarınızla paylaşın ya da diğer yetişkinlerle konuşun. Gerekirse, eğer gerek görüyorsanız bir uzman yardımı da mutlaka alın. Siz ne kadar iyi olursanız çocuklarınız da o kadar iyi olacak. Bunu da unutmayın. Bilgi edinin. Kendinize ve çocuklarınıza yardımcı olmak için yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri de doğru kaynaklardan bilgi almak olacaktır. Özellikle deprem sonrasında yapabileceklerinizle ilgili bizlerden, bizim dışımızda rehberlik araştırma merkezlerinden her türlü yardımı alabilirsiniz. Önemli olan doğru kaynaktan bilgi almak ve bunu uygulamaya çalışmak ve çocuğumuzun bu konuda bu süreci en iyi şekilde atlatmasını sağlamak olacaktır. Eğer başta da bahsettiğim yoğun kaygı durumları söz konusuysa, aşırı panik, panik olma, uyku sorunları, ağlama nöbetleri ya da yoğun davranış sorunları çocuğumuzda mevcutsa ve deprem sonrasında bir ay geçti hala devam ediyorsa bu konuda mutlaka yardım, çocuğunuz adına yardım almanız gerekmekte. Bizlerden, rehberlik araştırma merkezlerinden ve veya ruh sağlığı uzmanlarından yardım alabilirsiniz. Bu konuyu ihmal etmemek çok önemli. Çocuğumuzda kalıcı hasarların meydana gelmesini hiçbirimiz istemeyiz ve bunun olmaması için de elimizden geleni yapmaya hazırız. Sizden ricam bu konuda iletişime geçmekten çekinmeyin ve bizimle bu bilgileri başta sınıf rehber öğretmeninizle olmak üzere bizlerle bu durumu paylaşın ve birlikte bu süreci aşmaya çalışalım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bundan sonrası için sağlıklı günler e, diliyorum hepimize.